Çok çılgın, efsane bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Ne mi yapacağız? Biliyorsunuz bir video çekmiştik. Küçük küçük civcivlere, aç tavuklara kendimizi yem etmiştik. Bir tavuk bulduk. Aha böyle. Orada 300, 200, 300 tane vardı. 1500, 2000 tane tavuğun içerisine arkadaşlar kendimizi yem edeceğiz. Cezamız da parmak boyasıyla arkadaşlar. Kendimizi alnımıza istediğimiz bir cezayı yazacağız. Onunla kalacak. Bu arada İlyas abi arkadaşlar gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor diyordunuz. Biliyorsunuz 112'de çalışıyor acilde.
İlyas abi kim?
Bak nasıl unutmuşlar bak.
Ha, tamam İlyas abi.
112'de yoğun çalışıyorum. Bir nöbetten çıkıyoruz, aşılara gidiyoruz, koronavirüs aşıları yapıyoruz. Onun için videolara katılmıyoruz.
Bizim için yapıyor bunu. Adam.
Mami virüs oldu ya, hepimiz korkuyoruz artık.
Arkadaş sağlık çalışanı biliyorsunuz. İşi bu İlyas abinin. Asıl işi bu. Asıl işini de engellemek ya da sağlık çalışanı olduğu için her zaman onlara ihtiyacımız var. Buradan da tüm sağlık çalışanlarımıza alkışlıyoruz.
Eyvallah.
Bravo!
Eyvallah. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar 2000 tane tavuğun önünde kendimizi yemeyeceğiz.
500'dü.
2000 arkadan spoiler geldi, 2000 dediler.
2000 biraz sana 3000.
Gelin bir bakalım. Fatih abimiz bize destek olduğundan dolayı teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz. Buyurun şöyle geçelim.
Tavukları 3 gündür yemsiz bırakıyor.
Tavuklar yine her zamankinden daha daha fazla aç. Üzerimizden yiyişlerinden göreceksiniz. Gel bak bak bak. Biliyorsunuz diğer tavuklar küçüktü. Bunlar bildiğin kaka böyle. La la. Allah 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 Allah. Bugün biri buradan sakatlanıp çıkacak. Sakatlanıp çıkacak. Gel başlıyor. Evet arkadaşlar tavukları gördüğünüz 2000 tane parçalıyorlar.
Oğlum koku daha kötü.
Böyle vuruyorlar.
Koku daha kötü.
Koku daha kötü de yapacak bir şey yok. Beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim. Yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Şimdi grup halinde ayrılacağız arkadaşlar. İki grup olacağız ama bir kişi üç kişi, bir kişi iki kişi oluyor. Şimdi 3'e 2 ayrılalım. Kim kim?
Tamam o zaman Canik, ben, Sinan olalım.
İlyas abiyle de ben olurum.
Tamam.
Ama bak hemen şuram ağrıdı ben kalkıyorum derseniz ceza büyük bir ceza, tamam mı?
Tamam.
Cezayı çekersiniz abi. Söylüyorum.
Tamam.
Bu 3 kişinin birincisi, bu 2 kişinin birincisi.
Birincisi kurtuluyor.
Kurtuluyor aynen.
Kurtuldu çıktı. Geriye ne kaldı? 3 kişi kaldı.
3 kişi.
Bu 3 kişinin misal veriyorum. Birincisi çıkıyor, 2 kişi kalıyor. Bu 2 kişi de ceza yiyor. Videomuza geçelim.
Değerleri de söyleyebilse çok güzel başaracak konuşmayı da bilmiyor.
Mükemmel anlattın yemin ederim.
Arkadaşlar sıkıntı çıktı. Mustafa oynamam diyor. Paintball silahıyla sıkın gene oynamam diyor. Tavuklar çok hırçınmış. Şimdi bir tane elimizin üstünde denedik de fena vurdu. Kanka yapak çekek ya.
Yo ben oynamam. Görün bakın bunlar dayanamayacak. Girdikleri dakika çıkacak. Git başka YouTube videosu bul. Bu çekilmez kardeş. Yücel eğer dayanabiliyorsa ben girerim.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Giy üstünü. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Mustafa hadi Mustafa.
Tabak açtı.
Kayıttayız.
Lan şunu çıkarsana hadi ya.
Kanka çıkar şu üstünü hadi kanka.
Orada çıkartırım. Bu da çıkarmamış.
Niye sen niye çıkarmadın?
Ben tam şurada tam şuraya çıkartacağım.
Çıkar lan.
Manyak şuraya çıkartacağım.
Tamam çıkar. Sen de çıkar buraya.
Allah Allah.
Buraya çıkar.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka hadi çek başlayalım. Hadi gelin beyler.
İşleme kişleme yavaş yavaş yürü yapalım.
Geç, geç, geç.
Ben girmem.
Gel abi, geç.
Ha?
Ha dur dur dur. Mükemmeldi Azim'in. Geri zekalı yenildi, oynamadan yenildi. Şu vücuda bak, bak.
Şuralar var bak.
Bak, bak, bak.
Gel. Bak yara. Kolumun arkası yara.
Oha lan şura senin de şura çok kötü.
Şuralar.
Oraya çalışmış ya.
Kanka buram çok kötü.
Burada bir zaafı
Aynen.
He bak.
aynı yer bende de var bak.
Bak, bak.
Bende de var.
Aynı yer Sinan'da da var.
Lan konuşmayın lan, açtırmayın lan sırtımı.
Açsan ne olur?
Şey olmaz.
Arkadaşlar şu an cezaya geçiyoruz. Gördünüz. Çektik. Mustafa'yla biz ceza yiyoruz.
Bu kadar çektin ama yine de ceza çekeceğim Mami.
He lan Mustafa seni o yüzden tebrik ediyorum.
Ha lan.
Oynamadan kaybettim. Ben oynadım kaybettim.
O zaman burada salak sen oluyorsun.
Evet.
He aynen.
<laughs>
Ben alkışlayalım.
Bravo.
Senin kafana ne olmuş lan?
Kanka kafama da saldırdılar.
<laughs> Cezaya geçiyoruz arkadaşlar.
Allah ben de bir an inanmıştım ha.
Fatih abime verdiği tavuk desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Bravo Fatih abi.
Tavuk.
Her zaman bekleriz, her zaman bekleriz.
Bravo abi bravo. Bravo.
Cezaya geçelim. Videonun ikinci gününden merhabalar arkadaşlar. Şu an tavuk videosunun cezasını çekmeye geldik. Biliyorsunuz yani her defasında diyorum da çocuk oldu. Bir videoyu bir günde bitiremiyor. Hemen çocuğun yanına gidiyor falan filan. Şimdi tavuk videonun cezasında ne mi yapıyoruz? Yücel'le Sinan'ı arayacağım. Bunları kafaya alacağım. Alnına normalde yazı yazacağız geçen boyayla. Ama Mustafa da biliyorsunuz tavuk videosunda piçlik yap. Piçlik yap. Ya gerçekten sıkıldım. Dişim düşüp düşüp duruyor ya. Ha, tavuk videosunda Mustafa biliyorsunuz ki arkadaşlar yaptı. Şimdi o Mustafa'ya ne yapacağım biliyor musun? Geçmeyen boyayla alnına yazacağım. Sürtsün sürtsün dursun. Sürtsün sürtsün dursun. O yazıyı alnında çıkartmayacağım arkadaşlar. Şimdi Yücel'le Sinan önemli olan kafayı almak. Şunları bir arayayım. Diyeyim ki kardeş böyle böyle. Şimdi dur bakalım Yücel'gilin tepkisi ne olacak?
Efendim kanki.
Kanki ne yapıyorsun?
İyi çalışıyorum, sen ne yapıyorsun?
Bu tavuk videosunun cezasını yapacağız. Şimdi biliyorsunuz bunu dümdüz çekersek bir boka yaramaz. İlla bir piçlik olması lazım. Şimdi dur Sinan'ı da alayım öyle anlatayım. Bir dakika hatta kalsan kanka. İkisini de kandırayım da önce. Mustafa ağzına sıçtım Mustafa. Mustafa. Bu arada Sinan'ın numarası arkadaşlar. Şaka şaka. Kanka ben Sinan'ı konferans alamıyorum. Bu kurusunun telefonu mu çalmıyor, ne yapmıyor? Özür dilerim ben konferans yapamadım. Sinan duyuyorsunuz mu? Şimdi bu tavuk videosu var ya bizim. Şimdi onun bugün cezasını çekeceğiz, tamam mı? Düz bir şekilde çekersek hiçbir bok olmaz. Şu an size şunu söylüyorum. Şu an ben annemgilin evinin önüne geldim. Tamam mı? Buraya gelin. Parmak boyasıyla boyayacağız ya normalde alnımıza ceza olarak. Bunun seyirciye bu şekilde izletirsek bok gibi olur. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Mustafa Cani'nin alnına da parmak boyası yapıyormuş gibi geçmeyen Hint kınasıyla yazıyoruz.
Sokağa çıkamaz.
<laughs> Oğlum video güzel olmaz mı işte?
Sen gerçekten piçsin biliyor musun?
Seyirciye normal boyayla boyadık diyelim. Ne zevk alacak seyirci?
Niye burada söylüyorsun? Kamera kaydının karşısında söylesene. Seyirci nasıl görecek bunu?
Ya seyirci onu hissettireceğiz. Şu an zaten şey yapacağım. Ben onun kaydını alacağım. Siz şu an ben size şunu söylüyorum. Mustafa Cani'nin alnına ikimize de boya çalarken şu an ben gençmeyen Hint kınası alıyorum. Mustafa'nın alnına farklı bir piç bir yazıyla öyle Mustafa'nın alnına yazacağız. Sürtecek sürtecek geçmeyeceğiz. O geçecek zannedecek, geçmeyecek. Şimdi siz buraya geliyorsunuz, tamam mı? Ben Mustafa'yı falan da arayacağım. Annemgilin oraya gel, videoyu çekiyoruz diyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Sen gerçekten büyük bir piçsin ha.
Güzel olmaz mı? Siz ne diyorsunuz?
Güzel olur da bu sana küser.
Ağzına sıçar.
Kanka böyle ne yazacağız bir de biliyor musun? Şöyle çok farklı bir piççe bir yazı yazacağız şimdi. Ya yıkılacak seyirci onu gördüğünde yoksa orgunu parçalar. Yok Olgunu parça. Tamam şimdi hadi annemgilin oraya gelin, tamam mı? Hadi görüşürüz, hadi bay bay. Yine ekiptekileri kandırdım. Mustafa'ya yedim. Bırak bırak bırak. Öyle bir yazı yazacağım ki suyu alacak, geçiyor zannedecek. Geçmeyecek oğlum. Seyircinin doyması lazım Mustafa. Gene ön dişimi yaptırdım, gene çıkıyor, yapacak bir şey yok. Mustafa'yı da arayalım arkadaşlar. Dur Mustafa da gelsin.
Alo.
Alo kardeş, ne yapıyorsun?
Sanayiye gideceğim, ne oldu?
Şu tavuk videosunu çektiydik ya. Bunun cezasını çekeceğiz de bugün. Acil annemgilin oraya gel de şunun cezasını çekek bitirek ya.
Ya dün niye demedin oğlum, ben şimdi işim var benim, nasıl gelim?
Allah kardeş dün söyleyeceydim de unuttum. Gel de şununkini çekiverek bitirek, cezası kaldı zaten bir tek Mustafa.
Ya var ya her şey bir anda yapıyorsun ha Mami. Hiç dün yazayım gelin öyle video var hiç yok. Çocuk oldu ya sen her şeyi unuttun ha.
Tamam valla bak hele gel de hadi.
Çocuk da unutturuyor ha.
He tabii canım, daha senin başına inşallah. Sağ ol.
Aslan yerim inşallah.
Sağ ol.
Amin amin.
Hadi Mustafa geldiğine ayrı bir pişman.
Bak.
Bu videoda oynadığına ayrı bir pişman. O yazıyı yazdığımızda ayrı bir pişman olacak. Ağzına sıçtık. Bekleyin gelsin. Bu videonun devamı ya. Arkadaşlar şimdi ekip geldi. Şu an Mustafa'yla cezamızı çekeceğiz. Ki geçelim birlikte, ekiple birlikte oturalım. Şablonlar yapıldı.
Ben yaptırdım özel.
Mami Emen YouTube yapıştı.
Yapıştıracağız mesela. Mami Emen YouTube.
He, o şekilde bekleyeceğiz arkadaşlar.
Ha.
Cezamızı çekiyoruz.
Tamam biz gidiyoruz.
Biz boyayı ayarlayıp
Tehlike. Boyayı falan filan parmak boyasıyla 10 numara yazılacak.
Nereye?
parmak boyalarımız burada arkadaşlar. Oğlum alnını dışına taşırma Sinan. Kanka bu yapamadı. Lan salak mısın? Sadece beyaz kağıtta kalacak.
Yardım et Sinan'a, ben güneşe bakayım.
Hayır ya.
Sadece beyaz kağıtta kalacak.
Ya salak mısın Sinan?
Kanka buralar olur mu?
Sadece beyaz kağıt ya.
Hemen ıslak mendil ver.
Ha lan öyle olmaz ha.
Ben dedim bu salak yapamaz dedim ki.
O geçmez ki.
Vallahi salak.
Kanka şu an Mami'nin iyisini yapıyoruz, tamam mı? Mami'nin iyisi. Şey yapıyorsun ki.
Arkadaşlar şimdi birazdan çıkacağız Mustafa ile birlikte. <laughs>
Niye gülüyorsun salak?
Aklıma bir şey geldi.
Ama bak bu biraz bekleyince bir gün falan çıkmıyor değil mi? Öyle bir şey var bunun. Biraz bekleyince.
Niye, nasıl?
Allah Allah.
Kanka sabah mesela çıkar. Bu akşam böyle dolaşırsın.
Kanka parmak boyası ya.
Bekle Mami, bir dakika bekle.
Yok yok, hiç Sinan oraya oynama.
Sinan oynama oynama.
O artık olan oldu orada.
Vallahi o.
Oldu orada olan oldu artık.
Ama bir şey söyleyeyim bak ben şüpheleniyorum ha. Seninkini hemen çıkardılar, benimkini çıkarmadılar.
Kardeş onunkini çıkarttık
Ya otur.
Ha çıkart
Otur lütfen.
dışına taşıyor diye.
diyor mu çocuğunkinde, ben çıkart diyorum.
Ya kardeş ben diyorum ki şimdi çıkarttık taşacak bu.
Dışına taşıyor dışına. Bak seninki taştı diye çıkarttık biz, onunki taşmadı, bu düzgün yaptı.
Heh, taştı diye çıkarttık.
He bir de seninle uğraşıyorlar sabahtan beri, görmüyor musun?
Mami Emen YouTube. 2 milyon az kaldı arkadaşlar. Yorum, like, beğeni yapmayı unutmayın. Her şey sizin elinizde. Ya şu abone hızlı bir şekilde artsın ya. Daha iyi içerikler, daha bomba içeriklerle gelelim. Teşekkürler.
Güneşten.
Ya siz böyle oturuyoruz ya çok hoşumuza gidiyor.
Aynen.
Güneşler.
Oyna.
Sinan amına koydum çocuğu.
Dur dur oynatma oynatma. Oynatma dur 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 oynatma.
Oynama.
Bak tokat duruyor ha. Şşş.
Tamam.
Sinan.
Sen bir daha bana vur.
Taş at.
Hayır. Ah vurdum.
O al kava.
Adam ol.
Şaplak.
Yıkıyak usta.
Kardeş ben tutayım sen çekil. Sen mi yıkacaksın? Ha.
Bakayım.
Evet çık.
Gel bak.
Sen gel.
Gel gel. <laughs> Sen ya şimdi. Getir bak.
Oğlum niye öyle diyorsun çocuğa, korkutma lan.
Geçti mi?
Yo lan kapkara duruyor hala. Niye çıkmadı o ne ki?
Vay be lan. Oğlum bir şey yazmıyor ki. Salak yazı kalmamış ki. Kanka çıktı lan. Mustafa Hint kınası yapacaktık sana, yemin ederim. Çıkıyor, o da çıkıyor.
Azarlı çıktı herhalde.
Biz vallahi sana şaka yaptık. Hint kınası yapmıştık. Çıkmış Mustafa'nınki ya.
Yakınlaşsana Mami'ye.
Oğlum son kullanma tarihi.
Bir dakika. Yakınlaşsana Mami'ye mi?
Kaç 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 kaç. Sonuç belli. Ama giderken avlanırsın dediler.
Size bir şey söyleyeyim mi? Gene bir video çekiyorsunuz.
<laughs> Bak bir şey.
Gene başıma bir şey gelecek gibi hissediyorum.
Çok yakışıklı çıkıyor bunlar.
Kardeş bak yemin ediyorum ben sana daha önce söylediğimde yine bana güvenmedin ama bak bu sefer güven. Sinan olayı anlat, ne dedi bize Mami anlat.
Mami dedi ki kardeş dedi, parmak boyasını geçtik, Mustafa'ya gerçek Hint kınası yapacağız dedi. Boyayı da kendine aldı.
Alnına.
Yani dışarıda başka işlerimiz oluyor.
Sen onu bunu boş ver.
Video çekiyoruz.
Bizden olacak mısın sen?
Ya sen onu boş ver, biz onun cezasını vereceğiz. Zaten bana ne yaptı?
He şerefsiz.
Haksızlık yaptı Sinan'ın şeyde.
He,
Haklısın.
Haklı.
orada Yücel kazandı. O alçı videosunda doğruyu söyle.
Nasıl sattım?
Kim kazandı lan?
Ama bu dedi ki bırak dedi. Orada da biraz da Mami'nin haklılık payı vardı. Yine de Mami şerefsiz. Benim de ayağımı kırdı. Gerçekten Mustafa bak bize katıl. Mami'ye hiçbir şey söyleme, biz Mami'ye yapacağız o kınayı.
Heh reis, olayı öyle yapacağız.
Bize güveniyor musun?
Mami kendine parmak boyası yapıldığını zannedecek ama sana parmak boyası yapacağız.
He. Bana Hint kınası.
Ona Hint yapacağız.
Yemin et.
Oturduğun kucaklara benzemez bu Mami. Bu farklı.
Yemin ediyorum Kur'an.
Hissetmezsin bile.
Bu arada Mustafa'yı Mami bize al dedi.
Sen bunu şirkete gizliden at. Videonun arasına atsın. Mami ayıkmasın bile.
Ben o yüzden telefonu çekiyorum ya.
He. Ulan var ya, siz mi piçsiniz, Mami mi piç, ben anlamadım.
Sen rahat ol.
Hint kınaları. Arkadaşlar siz Mami çakmasın diye ikisini de parmak boyası diye kınasını karıştırıyoruz. Mami de zannediyor ki kendisine parmak boyasını kuracağız. Mami'nin bu işten haberi var. Ama kendine yapılacağından haberi yok.
Yapma dediler. <laughs> Gel silki vereyim seni.
Ya misiniz oğlum siz? Ben demedim mi Mustafa'ya yapacağız diye?
Gel silki vereyim seni. Gel gel hazır gel. Yücel. Vallahi.
Mustafa'ya yapacaktık hani Yücel.
Niye Mustafa yapıyor? Sana yapalım. Kanka ayıktı ya. Mevzuyu ayıktı. Yalan olmasın diye bize sana yaptık. Video yoksa kötü olacak.
Ya.
Bak yemin ediyorum o var ya en kötü 2-3 hafta kalır. Daha bekleseydik bir ay kalacaktı.
Ya Yücel adam mısınız siz?
Yok, bunlar dedi ki ne? Böyle Mami böyle istiyor dedi. Ben de tamam kardeş dedim. Mami nasıl istiyorsa yaparız dedim. Ama sen de beni yaz.
Bana mı yapılacaktı? Siz o yüzden kağıdı çıkamadınız değil mi piçler? <laughs> Silkeleyeceğim seni Sinan, dur. Yücel seni de.
Adamı böyle top ederim.
Silk.
Hayır, ben buluyorum planı, bana gerçekleştiriyorsunuz. Ben onu anlamıyorum ki.
Tamam sen niye o zaman fırlamalık yaptın?
Yücel, Yücel, Yücel.
Bunu düz çeksek dişim düştü.
Gel yıkayak dişini beraber.
Sana yapsaydım onu görürdüm. Hayır abi diyorum ki Mustafa'ya böyle böyle bir şey yapacağız.
Bir dakika otur ya. Otur.
Bu video düz bir şekilde izlenmez diyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen alçı videosunda bunun hakkını yemeseydin bana olur.
Heh.
Altı videosunda ben seni tutmadım. Sen tutmadın mı altı videosunda ben?
Otur, erkek adam gibi anlatacağım.
Yemin et.
Vallahi
Evet otur
Hint kına.
billahi otur lan.
anlatacağım.
Hint.
Bak.
Bana atma, bana atma.
Ya hayır Mustafa neyse onun üstüne plan kurdum. Ben seni Sinan'ı arayıp kardeşim böyle böyle bu video böyle izlenmez. Bir pislik çevirelim dedim. Sen de gidip bunu Mustafa'ya mı anlattın bana yapmak için?
Evet Sinan'la anlaştık, Mustafa'ya anlattık.
Tamam bana yaptınız. Bu geçmesin önemli değil. Ben bunu ama...
Hayır ama bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Anlatacağım, dur elindekini.
Gel anlat.
Elindekini bırak.
Oh, gel anlat.
Lan manyak.
Gel anlat.
Sana Esra bir şey söyleyeyim mi? O bir ay çıkmayacak.
Ben diyor böyle böyle arkadaşlar böyle böyle bir şey yapacağız diyor.
Mami.
Piçlik yapıyorlar.
Kardeş sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar yanıma geldi böyle böyle böyle, tamam mı diyecek.
Senin suçun yok. Seni böyle kandıran piçlerin suçu.
Zaten he beni kandıracaklardı, sen pişlik yapacakmışsın bana.
Oğlum Mustafa bizden önce yapar.
Ama bana bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu cidden unutmayın arkadaşlar. Alın yazısı diye kaderdeki demek buymuş.
Alın ya. Çok belli mi kardeş? Adam akıllı. Bu nasıl geçer?
Bir şey kanka bak vurma.
Arkadaşlar bu nasıl geçerse bana lütfen yorumlarda yazın. Seni aradım. Sinan dedim. Yücel'i de aradım. Kardeşim dedim bu video böyle izlenmez. Mustafa'ya bir şey yapak dedim. Oo sen piçsin lan dedi. Sen daha piçsin. Sen daha piçsin. Dedim seni dövmeyeceğim.
Onayı verdin.
Gel şuraya gel.
Verdikten sonra bu piç alabilir.
Şuraya gel dedim. Oo çok pis misiniz lan? Nereden aklına geliyor böyle şey? Bu ne? Bana dedin mi? Beni tutma.
Ama vurmayacağım dedim bak. Sarı dolar, sarı dolar.
Vurmayacağım. Vurmayacağım. Mami kardeş böyle ha çok komik ha.
<laughs>
Bu sana orada ne? Gel lan şuna sen de. Bu ne dedi sana?
Ben öyle geçsem ne olacaktı?
He artist.
Hayırdır?
He bir dakika bırak he.
Tüm boşanma davalarım banaydı. Ben çocuğumun suratına nasıl bakacağım?
<laughs>
Gerek neyi kalmadı.
Neyse sıkıntı yok. Ben kendi tuzağıma düştüm.
Çok güzel plan dedim.
Okey. Bundan sonra ben plan yaptığımda size söyler.
Tiksin ki evet.
Ben onu elime düşürürüm. Hiç sıkıntı yok. İyi seyirler arkadaşlar. Umarım eğlenirsiniz. Sik beni. Sik beni. Umarım eğlenmişsinizdir.
Gel sirk vereyim seni yürü.
Sen de yazacaktı da bu döndü. Sıkıntı yok. Güzel.
Kere son kez silkek üçü.
Hadi gel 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 gel.
Video için.
Hadi hadi sirk
Gel gel.
Mutlu olucunuz.
sirk sirk sirk
He lan.
Hadi.
sirk.
Ha bu kanka.
<laughs> Yücel. Seni inim inim inletmezsem adam der. Tamam kapat.
İkinci çocuk geliyor arkadaşlar Mami'den.
Ben de aradaki neyi kaldırdı Yücel.
Sus.
Şaka yaptım. Şaka, özür dilerim.
Tamam tamam tamam.
Kameraya özür dile.
Özür dilerim.
Özür dile kameraya.
Vurma vurma, sarı dolar.
Çok özür diliyorum Mami'den.
Özür dilerim de.
Sarı dolar.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet.